Bugün tam bir kış yemeği olan nohut yahni yapıyorum. İhtiyacınız olan şey 400 gram dana eti, soğan, sarımsak ve bir tabak nohut olacaktır. Bu yemeği çok seviyorum. Tam bir kış yemeği ve gerçekten çok besleyici. Çocuklarınız da çok rahatlıkla yiyebilecektir. Benim oğlum bayılıyor. Öncelikli olarak dana etini güzel bir şekilde kavuruyoruz. Ardından suyunu bırakıyor zaten. Sonrasında üzerine baharat, salça, nohut hepsini ekliyoruz. Soğanlarımızı da ekliyoruz. Üzerine domates ekleyip biraz daha su ekliyoruz. Ardından güzelce pişmeye bırakıyoruz. Üzerine dilediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Ben toz biber koydum. Ardından çıkan etin suyunu başka bir kaba alıyoruz ve bununla pilav yapacağız. Pilavımız da hazır oldu ve işte yemeğimiz de hazır. Şimdi sunuma geçiyoruz. Ben pilavın üzerine servis ettim. Gerçekten çok güzel oldu. Ben bu yemeği çok çok seviyorum. Bana çocukluğumu hatırlatıyor. Siz de bu yemeği sever misiniz? Yorumlarda buluşalım.